Hey millet, hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Nefes nefese kaldım. En son arkadaşlar canı nasıl indiğini onu çektim. Beni birkaç gündür yoktum. Ee, üzülmü, üzülmemişsinizdir zaten siz. Üzülmemişsinizdir. Üzülseniz zaten, üzüldüyseniz yoruma yazın ha. Ama zaten ben yoruma yazmışsınız. Benim niye böyle haberim yok? Neyse arkadaşlar, daha yeni başladığım için herkes öyle. Böyle abone olabilir. Bak arkadaşlar, sadece izliyorsunuz ya. Sadece izliyorsunuz. Ne kadar zor olabilir şu ee, o saitine ya. Ne kadar ya? Ne kadar zor olabilir? Vallahi sizi anlamıyorum arkadaşlar ya. Bu ne ya? Aa, yeni şey gelmiş. İnşallah sesim geliyordu. Şöyle bir tanesi kulaklığımı çıkartayım. Ne olur şimdi sesim çok oluyor. Neyse. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. E, ah, oh be. Hemen arkadaşlar şuradan bir ödülümü alayım. Bütün ödüllerimi aldıktan sonra başlayalım. Arkadaşlar. Ne yapak? Benim hayatım zaten para o uuu, bayağı iyi lan barbara. Hemen ikinci level olduk. Ben gidelim, belki sandık açabiliyor musunuzdur? Açamıyor musunuzdur? Neyse şu Aa, dur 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 dur. Bir tane daha var. Oğlum o yüz bir çıksa var ya. Aa, iki tane oldu galiba. Galiba. Şunu bir malzeme sandığı açalım. Sandığımız. Oy! Bayağı güzel ama niyeyse çıktık. Aa, bu çıkmış. Niye su yeli çıktı? Heh. Bu çıktı. Bari su çıksaydı su yeli ama. Hmm, özel omuzla. Omuzla. Emoji büyü. Acaba büyü, büyü ne ya tövbe. Öyle bir güzel bir emoji bul. Aa, şöyle sandıktan sekiz tane vardı. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Klasik sandıktan kaç tane var? Bir tane. Hemen açalım. Şöyle çıkarttım sesi.
Aa, çok kötü şey çıktı ya. Ben şunu takayım da ne olur. Öncelikle elim ısınsın diye arkadaşlar bir tane arena arena açacağım. Arena, arena. Ben arena eğitim açacağım ama bakın arkadaşlar söyleyeyim. Bot yok. Hepsi gerçek. Zaten seviyelerde ooo. Zaten seviyelerden belli değil. Adamlar benim seviyemden çok yüksek. Neyse. Seviye yüksek diye alamayacağız. Oynayası önemli. Değil mi? Evet. Şunu şuraya alalım. Hop şöyle. Allah korkuyorum bak sen şurada kal abicim. Evet, hey millet. Let's go. Ben hemen A K M'mi alayım. A K M'mi. Ben A K M oynuyorum. En son M dört yüzde S oynuyordum. Evet. Ee, hemen oynayalım. Baya güzel oynuyorum. Baya ben. Ben bir mamili bile çarptı mı? <laughs> Oha! Arkadaşlar on üçü tersten oku. on üçü tersten okuyun. Hiçbir bok olmuyor. Tövbe tövbe. Yamazlar. Dur elim. Elim kayıyor ya. Ama kaymayı kapa kardeşim ya. Kaymayı kapa sana ya. Üf, e benim elimi sıkmak için gelmemişim. Ölmek için gelmişim. Şöyle bunu atalım böyle. Ay <laughs> malım. Malım ya, malım ya, malım ya. Zaten öyleyim de. Anne! Ya! Korktum ya. Üf. Aa! Arkadaş. Elim ısındı uzundan çıkmayacağım. Hay ben oynayacağım oyunu satayım. Ya adam iki kişi kaldık. Bak onlar yirmi olunca maçtan çıkacağım. Benim yüzümden tabii yirmi olurlar. Evet ben çıkıyorum arkadaşlar maçtan. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Livik oynuyorum. İki takımlı. Bir dakika. Sesim gelmesi için tam dokuz şey kulaklığın yanında bir dakika. Hop. Ee, e, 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 e. Bak.
Ben uyuyacağım. Ananı. Ya oğlum niye artık? Aa, oyun yüklenmemiş ya. Arkadaşlar zaten benim Aa kulağım. Hop. Bot, botum ben. Oh, kafamı sok. Bolim. Hop. Dedektif Egodi Loix bu maçı izle. Bana ne lan, izlesin. Soydun mu? Soymadım lan. Soymadım. Soymadım. Allah. Şimdi sesim falan çıktı. Adam benim sesimi duyar. Korktum ya. Uuu. Aa! Aa! Neredesin? Pipik. Kokik. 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 Bir numara sen neredesen ben oradayım. Bir numara sen neredesen ben oradayım. Senin atlayacağın yeri ben tüküreyim. Ya da tükürmeyeyim, adam gelmiş oraya ya. O senin ben atlayacağım. Ah! Ah! Bu oyunu ya benim tabletim çok kötü ya. Oo. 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 Hepsi Türk lan. Arkadaşlar nereden çıkıyor lan? Şöyle bir baksak. Evet arkadaşlar yetmiş metreden bir işe çıkıyor. Baya güzel. Şöyle. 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 Şöyle bir adamsın. Arşınım. Şöyle alalım. Oo! Ben korkuyorum ama. Bir pompalı gelse birisi bam bir sıkayım ediyor. Açın kapıyı.
Daha kapıdan geçemiyorum ya. Aha bele. Beleş değil la. Hı hı. Oh mis. Bana ne yapıyordun? Çok güzel. Şunu bir desteği şunu da. Evet, bunu da şöyle yapalım. Tamam, mükemmel. Ee, şunu şöyle atalım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapayım. Şunu da şöyle atalım. Şunu alalım. Şunun mermisini. Ben bir daha ateş etmeyeceğim. Sen bir molotof öl çünkü ben boş boşuna sana mermi harcamak istemiyorum. Tamam, çok güzel bir zamanlama. Hayda. Bayılsana lan. Heh. Şöyle gideyim. Şöyle şöyle. Kadır kadır kadır. Ya yat. Bayağı güzel arkadaşlar. Sessiz olmaya çalışıyorum. Ne diyorsunuz? Size mi soracağım lan? Lay lay lay. Kalbim yaralı. La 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 la. Ya Allah! Nasıl ama? Bok gibi. Tövbe tövbe. Ya, İşine bak kardeş. Ronaldo işine bak kardeşim. Sanki güzel bir şey yaptı Hırmi. M dört yüz varsa bu oyun bizde. Onu satayım. Evet, ee, bir numara bir işe çıkıyor. Bana ne lan siksini. Hadi be. Tam bir sus ya. Üf. Bomba yükseli. Dur ya. Ben bot taklidi yapacağım. Zaten botum da. Zaten botum arkadaşlar ama ne de zaten yapınca bir şey oluyor mu? Evet. Zaten botum. Bir şey olmuyor ama bana. Sen bot olduğum için. Eee. Keltoş. Şöyle bir araba vursak fena olmaz ha. Şöyle atlayalım.
Da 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 di. Oh kafam. Kafama bir de bir şey. Oh. Ay ben botluğumu yapayım. Düz duvardan bile geçemiyorum lan ben. Koşamıyorum da. Evet. Aa yanlış al. Aha oyunda biraz. Bu yerlerde bir yerlerde adam var. Çünkü oyunda onun canı alıyor. Hiç yok. Ben bana ne? Şöyle bir çıkayım kanka. Nasıl başardım ben öyle kalmayı bana söyleme ya. Hemen bu maymu alalım kanka. Evet yüz yirmi tane değil. Tamam dört ediyoruz. Tamam bir tane daha alalım. yüz seksen olsun. Bir tane de dört x al. Tamam. Mis aldım değil mi dört x'i? Bayağı iyi oldu. Şimdi bunu atalım. Tamam güzel. V S S. V S S varmış arkadaşlar. V S. Ya doğrusunu unuttum ya. Adam mı lan? Buradan atlarsam canım gidebiliyorum. O yüzden ben mal olduğum için atla, atlayacağım. Aa gitmedi lan. Aha. Aa, hadi bir güzel sekmeyen silah. Ben bunu nasıl çok sekiyor, o yüzden ben bunu alacağım. Bir mallık yaptım. Zaten öyleyim. Ee, bir fark et. Oh mis. Mermisi daha birazcık da olsaydı. Ya oğlum kasma işte ya, şunu alayım. Belli almamış. D P. D P de çekmez. Sen onu alırsın dedim. Şunu atalım. Şunu at. Şunu da at. Hemen şurada e, mamileyim vardı bildiğiniz gibi. O mamileye. Aa kamera. Selamun aleyküm baba. Hadi Allah. Artık beni göremezler. Woohoo! Evet buradalar. Alalım. Çöpçü gibi. Oh şunu da almış. Şunu at. Tamam. Tamam. Mis. Be. Mami. <coughs> Mük. Müp. Müp pip pip.
La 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 on beş dakika mı? Daha maçım daha bitme. on beş dakikada bir video mu olur? Evet. Çikin olmaz yirmi bir dakikalık bir video attı. O olunca da biz mi? Ben burada pusayım. Çünkü ben bir pusucu pusucuyum. Değilim diyecektiniz değil mi? Ya esprim çok kötü değil. Bu da espri değildi. Bak bir daha espri yaptım. Tam bir daha yapmayacağım. Work, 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 work to work, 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 work to work, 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 to work, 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 work. Neyse benim bir boka yaradığım yok zaten. O bizim bir numaracık öldürüyor zaten, bir dakika. Bir misteğimden bir adam çıkar be. Değil mi abicim? Şu orta bina çok kalabalık oluyor bazen. Şöyle, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle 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 şöyle. Bir sıkıyor. Bakın yakınımda. Ses çok yakınımda geldi. Şu tası bir giyeyim. Alo. Elif. Bakayım şu haritaya bakayım. Şöyle bir otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk. Şöyle yapayım. Hadi ya. Valla. Sekiz kişi kaldı. Şey, sekiz. Altı kişi pardon. Bir bir tane adam gördüm sanki. Yok. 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 Adamlar nerede? Al baba. Birden bir selamünaleyküm kardeş, benim adım Azrail, ben ne diyormuşum? Benim adım da Umut Berk. Ondan sonra bir sıkıyormuş bana, ölüyormuş. Az ben öldürmeden sonra Abi son bir sözümü söyleyeyim. Senin doğduğun günü Allah. Evet, evet seni çok sevmiyorum. Hadi yallah lobi siktir git şimdi. Tövbe tövbe. Ya aman abi. Kendim korktum. Beş kişi kaldı. Matematiğim nasıl? Güzel değil mi? Mük. Arkadaşlar benim bir bokaya tövbe. Ben Aa, bir tane aa, o beni öldürmüştü hatırladığınız gibi. Ben kaçalım. Bir numarada öl ölmeyeceksin. Ben zaten bu alanın dibinde dolaştığım için tabii baya kötü bir olay arkadaşlar. Bakın bu benim oyun şeyim. Bir a şöyle iki kişi atlamış. Sonra öldü galiba. Bizim kankisi öldü. Yıkımda gördüm. Ha bizim bizim adamdı. Araba. Tamam, araba geçiyor daha sonra. Adam ama Türk. Türkmüş, niye öldürdün? Azerbaycanlı kardeşlerimizi de öldürdün. Oh, alalım. Hemen ben. Hayda. Adamlar nerede ya? üç iki. Bir kişi kaldı. Ha, o da alanı öldü. Kazandı. Kazandık, kazandık, kazandık. Bütün bombalar yatıyor. Şunu ben bomba. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Allah'a emanet olun.